Peki, e, dün biliyorsun e, Van'dan bir telefon bağlantımız vardı. Talibin gelecekti, gelmiş. Hani gelmiş, oturabilirsin tekrar Ali. Bu kez paravanı Hani için kapatıyoruz efendim. Önce bir hatırlayacakmışız. Hatırlayalım, buyurun. Hatırlatmıştım ama peki.
Ali için geliyorum. Ee, selam söylüyorum. Ben e, İranlıyım. Ee, şu an Türkiye'de yaşıyorum. Van'da şu an yaşıyorum. Ee, yirmi dört yaşındayım. Senin için geliyorum. Kimseye evet demesi Ali.
E nerede Hani? Hani? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, yoğun bir ilgi, tezahürat, alkış.
<laughs> Yok o kadar.
Hani hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsın canım?
Biraz yorgunum ama iyiyim yani.
Yorgunsun, yol yorgunu, uzaklardan geldin.
Evet.
Aslında Van'dan evvel İran'da.
Ee, yani e, eski yani bir yıl zaten Van'dayım. Evet, Van'dan geldim. İranlıyım ama aslında.
İranlı, İranlı dostlarımıza, sevenlerimize, seyredenlerimize sonsuz sevgilerimi, selamlarımı çok seviyoruz İranlı kardeşlerimizi.
Evet.
En kısa sürede de geleceğim ziyaretlerine. Evet. Aslında İranlı ama Van'da yaşayan bir kardeşimiz hani
İran Azerisi misiniz?
Yok, İran Fars, Tehran'da geldim.
Fars.
Tahran'da.
Evet.
Hoş geldiniz tekrar.
İranlı kızlar da hep çok güzel oluyorlar.
Hoş bulduk, sağ ol.
Evet.
Ee, <clears throat> Türkçe çok iyiymiş.
Yani e, Türkiye'de üç yıl yaşıyorum.
Üç senedir.
Evet, üç senedir yaşıyorum.
Neler yapıyorsunuz Türkiye'de üç seneden beri?
Ee, ailem de buraya geldi, yaşamak için geldi.
İstanbul'a taşındınız.
E, taşımadı ama taşıyacak. <laughs> Evet, öyledir.
Taşınacaksınız.
Öyle düşünüyoruz. Ee, bayan kuaförü çalışıyorum. Ben e, şey, make-up artist.
Aa, makyaj yapıyor.
Evet.
Evet.
Bu arada kaç yaşındaydınız?
E, yirmi dört yaşında söyledim.
yirmi dört.
Evet.
Daha önce evlilik yaşadınız mı?
Yok. Bekarım ben. Öyle.
Makyöz. Çok güzel.
Başka soru yok mu? <laughs>
Kendinden bahsetsen çok iyi olurdu. Nasıl birisin? Kıskanç mısın? Sabırlı mısın?
Ya, sabırlı bir kızım yani.
Ee,
Evet, kıskanç o kadar değilim.
kıskanç değilsin.
Yok, o kadar yani e, değişik şeylere evet değiş, e, kıskanmıyorum ama kızabilirim ama kıskanç bir insan değilim zaten.
Yani böyle bir şey soruyor. Mesela diyelim sevdiğin birisini birkaç günlük, bir haftalık, bir on günlük bir yerlere giderse e, onsuz yani e, sıkılır mısın? Evet der misin?
E, anlamadım.
İzin verir misin?
Yani bir yere gidecek olsan bir hafta on günlüğüne bir seyahat olur, iş olur diyor. İzin verir misin diyor.
Yani bir hafta, bir ay tabii ki izin veririm yani.
Bir hafta bir ay izin verir misin?
Evet ama daha fazla insan e, tabii ki olmaz.
Olmaz.
Yani.
Hmm.
Yani iş olarak ola tabii ki sıkıntı yok yani.
Evet, anladım.
E ama
Resim yapmayı seviyormuşsun. Resim yapıyormuşsun.
evet zaten e, yağlı boya evet.
Kara kalem mi? Yağlı boya. Yağlı boya çok güzel.
Evet çoktan da yapıyorum. Küçükken yapıyordum.
Portre mi, natürmort mu, neler yapıyorsun?
Ee, ya, anatomi. Anatomi.
Ha, çok güzel.
Evet aynen öyle.
Resim yapıyormuş, ne kadar güzel. Ailesinin tek çocuğuymuş.
Evet Ali Ali de tek çocuk değil mi?
Sen de tek çocuktun değil mi?
Evet.
Ali de tek çocuk.
Ailem çok değer veriyor, ilgileniyor.
Evet.
O ilgiyi karşımdaki erkekten de beklerim demiş. İlgiyi seviyor.
Ee,
Ailenin tek kızı. Zaten e, benim bildiğim İranlı dostlarımız da var. İran'da gerçekten de ailenin kızları, erkekler için eşleri çok kıymetlidir. Çok kıymet verirler. Hakları, e, özgürlüklerine, eğitimlerine çok dikkat ederler, değil mi?
öyle yani evet tabii ki.
Çok kıymetlidir hanımlar.
<clears throat>
Burada da öyle, Türkiye'de de öyle.
Öyle de hayır.
Bizde de öyle.
Belki belki bilmiyorsundur diye söyledim.
Her yerde öyle. Hmm.
Çok kıymet verirler. Yani ailesinin tek çocuğuysa üzerine titriyorlardır, onu bil yani.
Hayvanları severdim. Ben de çok seviyorum.
Çok iyi.
Ee, yani
Hayvanları da seviyor. Resim de yapıyor. Senin ismini de duyunca çok heyecanlanıyormuş.
yani aslında e, bazen e, senin yakışıklı o yani tabii ki yakışıklısın ama onun için seni beğenmedim. Yani e, daha fazla e, senin içinde halinde kendime daha yakın hissettim. E, ilk annem seni gördü televizyonda. E, o zaman Nazlı berabermişler. E, annem seni gördü dedi bu, e, bunlar beraber çıkıyorlar ama ben çok beğendim Ali'ye falan annem dedi. Sen de kız bir bak dedim ama yani bunlar bir ilişki vardır falan. Dedi bir bak ama benim içimde başka bir şey geliyor.
Hı. Ha.
Bir bak işte takip ettim seni. Yani o zamana kadar takip ediyordum.
E, beğendim seni. Hiç, gerçekten kendime daha seni yakın hissettim.
Karakter olarak kendimi yakın hissettim diyor Ali.
Aynen. Yani onu bilmiyorum. Beni görmedi zaten.
Tabii.
Bilmiyor beni tabii ki.
Peki bir soru sorayım. Diyelim çok bir e, öyle bir zaman oldu ki çok fakir olduk. Her şeye katlanır mısın?
Evet.
Zorluklara.
Yani şöyle söyleyeyim.
Güzel soru.
Şimdi söyleyeceğim. Herkes belki diyor, "Aa, bu kız nasıl ne kadar kendini iyi gösteriyor." Ama e, tabii çok o konuda çok şeyim. Hatta e, şu anda iyi olsa kötü olsa fark etmez.
Hani şey söyle, e, şey söylediniz ya, evin tek kızıyım, ilgi beklerim.
E, çalış. Evet. Tabii ki.
O manevi yönden öyle. Çalışırım da diyor. Benim için fark etmez.
Yani ben şu anda yani e, evet ailem falan çok beni mesela arkasında çok duruyorlar ama bizim e, aile böyle ki e, bir yaş geldiğin zaman e, her şey hayatına e, kendi yapar, yapacaksın. Eğer bir kötü bir şey oldu tabii yardım ederler ama
Anladım. Aile tam destek veriyor ama herkesin de hayatında ayaklarının üzerine basması için e, gerekli zamanda gerekli müdahaleleri yapıyorlarmış.
aynen öyle bir şey.
Peki açalım Ali'cim. Bir karşılaşın bakalım neler olacak Hani ile.
Evet.
Peşimden koşanlar nerede hani? Kalbini açanlar nerede hani? Aşkımla coşanlar nerede hani? Hani yüzüme gülenler nerede hani? Sevgilim diyenler nerede hani? Beni bekleyenler nerede hani? Hani?
Merhaba.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, konuşması bazı şeyler e, benim için kafamda bir şeyler, yani böyle söyleyeyim, bir daha da yakından daha da etraflı konuşmak isterim. Onun için bir çaya çıkmam iyi olur.
Aa, Ali çaya çıkıyor. Ali çaya çıkıyor. Evet. Vallahi şaşırdık. Genelde pek
<laughs> Kendim de şaşırdım.
sen de şaşırdın, beklemiyordum. Peki ben sizi çaya gönderiyorum o halde arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Bir çay gelsin, bir çay gelsin, Ercan söyle çay gelsin.